Selamünaleyküm. Yine bir Türkiye uçuşuyla ilgili bir video paylaşmak zorunda kaldık. Daha önce de yayınladığımız video maalesef e, güncel kalmıyor. Aslında her güne bir video koysak sanıyorum her gün yeni bir bilgiyle sizin karşınıza çıkabiliriz. Yeni olan nedir? Sağlık Bakanlığı'nın aldığı bir kararla Türkiye'ye artık dünyanın neresinden gelirse gelsin yolcular gelmek istedikleri zaman eğer riskli bölgeden geliyorlarsa, ki dünyada riskli bölge kalmadığı gibi bir şey, negatif bir korona testi ortaya koymaları gerekiyor. Bu hem uçuş öncesi hem de Türkiye varışta da göstermeleri gereken bir belge. İster cep telefonunuza dijital olarak olsun, ister kağıtla bir çıktı olarak elinizde eski analog şekilde bir belge olsun. Ancak bu belge olmadan uçuşa izin verilmiyor. Yani siz buradan uçağa binmek istediğiniz zaman, check-in'e gittiğiniz zaman eğer elinizde P C R testi olmadığı sürece siz uçağa binemezsiniz. Hemen onun için baştan şunu söyleyeyim. Hızlı test dediğimiz P C R olmayan antigen testleri kabul edilmiyor. P C R testi olması gerekiyor. Yani boğazdan alınan ve burundan alınan ve minimum altı saat, bazen bir iki gün süren bu testlerden var. Bu P C R'da hızlı testleri vardır. Onlarla karıştırılmasın. Onlar da kabul edilir. Çünkü onlar da nihayetinde bir P C R testi. Bu karar doğru mu? Bu karar kesinlikle doğru. Benim katıldığım bir karardı. Aslında daha önceden talep ettiğim bir karardı. Dünyanın her tarafından siz adeta koronayı ülkenize davet ediyorsunuz. Sonra da Almanya'ya uçmak istediğiniz zaman da sanki deniliyor ki koronavirüsü burada kalacak. Siz, e, test yaptırmadan uçamazsınız. Ancak bu yanlıştan dönüldü ama yine geç dönüldü. yirmi üç Aralık'ta başlayan Noel tatili öncesinde aslında bu alınması gereken bir karardı. Yani Noel tatilinde keyfi olarak tatile gelmek isteyen yolculardan bu istenilmedi. Uçan uçtu. Ondan sonra da tatil bitmesine yakın bir zaman içinde böyle bir karar alındı. Bu yanlış bir karar mı? Yanlış bir karar. Daha doğrusu geç alınmış bir doğru karar. Yine de hayırlı olsun diyelim. Ancak bu konuda bir başka yanlıştan da dönülmesini rica ediyoruz yetkililerden. Malum olduğu üzere İstanbul'dan, pardon Türkiye'den Almanya'ya olan bütün uçuşlarda kırk sekiz saat içinde yapılmış bir test isteniyor. Bu hem sıkıntılı bir işlem hem de yolcuya ek külfet getiren bir işlem. Madem ülkeye gelirken bir test isteniliyor, ülkeden çıkarken niye bu test isteniyor? Denilir ki ya bir test yaptırsa ne olur? Test yaptırmasının sıkıntısı şu. Buradan yolcunun Türkiye'ye gitmeye niyetlendiği zaman eğer koronası pozitifse zaten uçmayacak, evinde kalacak burada karantinada. Ama uçtu. İki hafta kaldı, bir ay kaldı, iki gün kaldı, üç gün kaldı, her neyse. Dönmeye niyetlendi. Bir baktı ki testi orada da pozitif çıktı. Bu sefer orada on beş gün karantinada kalacak. İşte onun için de birçok yolcu iptal ediyor uçuşları. Bu yanlıştan vazgeçilmediği sürece de bu büyük bir sıkıntı olarak kalacak.
Zaten kırk sekiz saat biz insanı strese sokuyordu. Herkes yetmiş iki saat derken Almanya'ya olan uçuşlarda niye kırk sekiz saat isteniyor onu da anlamış değiliz. Bize denildi ki Almanya istiyor. Ben burada yetkililere sordum. Öyle bir şey Almanya talep etmiyor. Bu tamamıyla Türkiye'nin Almanya'ya uyguladığı bir uygulama. O konuda da vazgeçilmesini rica ediyoruz yetkililerden. Zira bu buradan yolcuların uçmasına mani oluyor. Bu P C R testi ile ilgili de bir başka talebimiz, buradan giderken aslında e, cenazesi olan gibi yolcuların istisna edilmesi ya da en azından onlara P C R testi olmasa da bir hızlı testin kabul edilmesine yönelik olacak. Zira cenaze bu konular bugünlerde fazlasıyla oluyor ve bu cenazelerde insanlara zaten bir acısı oluyor. O acıyı daha hafifleteceği yere daha da ağırlaştırıyoruz. Cenazesiyle beraber gidemeyen yolcular olacak. Bu konuda bir mağduriyet oluşacağı kesin. Ancak bizim burada derdimiz milli havayolu olan Türk Hava Yollarımız ya da yine de Türkiye'nin olan havayolu şirketleri, sunexpress olsun, Pegasus olsun, Türkiye'ye olan uçuş yapan uçuş, uçak şirketlerini çok büyük sıkıntıya sokacak bir uygulamadan bahsediyoruz. Bu konuda aslında yapılması gereken doğruydu. P C R testi istenilecekti girişte. Ancak çıkarken Almanya olan uçuşlarda lütfen bu şey testinden vazgeçin. Zaten yolcular için de şöyle bir bilgiyi de paylaşayım. N R W eyaletinde, yani Köln, Düsseldorf gibi büyük şehirlerin bulunduğu eyalette malum karantina kararı iptal oldu. O karantina uygulaması kaldırılınca da bu sefer eyalet hükümeti başka bir çözüm getirdi. O da yine sıkıntılı bir uygulama. Çoğumuzun haberi yok. Şu anda riskli bölgelerden gelen yolcular eğer Nordrhein-Westfalen'de oturuyorlarsa, yani Frankfurt'a inmeniz bir şey değiştirmiyor. Eğer oturum yeriniz N R W eyaletinde ise o zaman siz vardığınızdan önce veya hemen sonrasında yirmi dört saat içinde bir test yaptırmanız gerekiyor. O Türkiye'nin istediği testten farklı olarak P C R testi değil, yani P C R testi de oluyor tabii ki ama hızlı testi de kabul ediliyor. Bu konuda İçişleri Bakanlığı'nın, Eyalet İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklama bu yönde. Yani hem P C R testi kabul ediliyor hem de hızlı test kabul ediliyor. Ancak bu da şöyle bir sıkıntı getiriyor. Türkiye'den İstanbul'a uçarken, İstanbul'dan buraya uçarken test istemeye vazgeçseler zaten yolcu buraya geldiği zaman buradaki sağlık e, müdürlükleri o gereken şeyi istiyorlar, testi istiyorlar. O testi de burada yaptırsa ne olur? Olan ne olur ben size söyleyeyim. Türkiye'de hastaneler iki yüz elli T L gibi bir miktardan e, feragat etmiş olurlar. Ancak bu kadar fedakarlığı da onlar da yapsınlar. Zira bunun ekonomik zararı daha fazla. Buradan yolcular keyfi olarak densen de Türkiye'ye bir döviz getiriyorlar. Türkiye'de ev almaya niyet eden insanlar var. Bunların hepsi şu anda erteleniyor. Hatta buradaki ajantaların bir kısmı da biz Mart'a kadar eğer bu uygulama devam edecekse kepenki kapatırız diyorlar. İnşallah o böyle bir durumla karşılaşmayız. Biz de hizmet vermeye devam ederiz. İnşallah daha iyi zamanlarda da buluşuruz. Aşı malum başladı. İnşallah ülkemizde de başlayacak. Ve en kısa zamanda normal hayata döneceğiz inşallah hepimiz. Allah'a emanet olun diyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.